Herkese merhaba. Sinan Aydınlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda 33. haftanın sonucu merak edilen karşılaşmalarından biriydi. Beşiktaş GZT Giresunspor'a konuk oldu ve maç başladığı gibi son buldu. 0-0 bitti. Sizler için bu karşılaşmayı değerlendireceğim. Önce yorumlayarak başlayalım. Bu sefer tersten başlayalım. Ardından istatistikleri ve kadro değerlendirmelerini, oyuncu değişikliklerini, pozisyonları konuşuruz. Şunu söylemek istiyorum. Bugün Beşiktaş'ı beğenmedim. Takım halinde beğenmedim. Bireysel olarak beğendiğim oyuncular var. Mesela Joseph gibi, Montero gibi. Bunlar zaten her zaman, her maç standartın üstünde oynayan oyuncular. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Bugün gol yollarında sıkıntı yaşayan Beşiktaş'ta eğer işte 90 dakika boyunca Cyle Larin oyuna girmiyorsa orada ciddi bir problem vardır. Yani bizimle sözleşme uzatmadı, bizimle yola devam etmek istemiyor diye yapıyorsanız bunu, bu çok yanlış. Sözleşmesi bitene kadar sizin oyuncunuz ve ne olursa olsun ben Cyle Larin'in, iyi bir Cyle Larin'in, psikolojik sorunu olmayan, mental açıdan herhangi bir problemi olmayan Cyle Larin'in bu maçı çözebilecek oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Yani Güven'i oyuna alıyorsunuz. Güven de sizinle sözleşme uzatmadı. Güven'i oynatıyorsunuz ama Larin'i oynatmıyorsunuz. Şayet eğer yönetim baskısıyla Valerien Ismael Larin'i oyuna almıyorsa çok büyük bir kriz var demektir. O zaman futbol takımını Ahmet Nur Çebi ve Ceyhun Kazancıoğlu yönetiyor demektir. İsmail niye getirdiniz o zaman? Önder Hoca kalsaydı. Ya Cyle Larin'i böyle bir maçta oynatmayacaksanız, oynanan karşılaşmalarda da son 10 dakika alacaksanız o zaman sözleşmesini feshetseydiniz. Kadro dışı bıraksaydınız. Yani çok yazık. Gerçekten çok yazık. Yani Beşiktaş'ın Avrupa Kupalarına katılma hedefi var. Oradan çok ciddi gelir elde ediyor bizim kulüplerimiz. Onun dışında işte forma satmakmış, oymuş, buymuş, bunları geçin. En önemli gelir Avrupa Kupalarına katıldığınız zaman kulüplere ödeniyor. Siz şimdi Avrupa Kupalarına katılma hedefi olan bir takımken kişisel egolarınızı bir kenara bırakmanız gerekmez mi? Ben gerçekten hayret ediyorum. Yani Güven Yalçın'ın oyuna girdiği bir yerde Cyle Larin'in oyuna girmemesi çok şaşırtıcı. Kenan Karaman'ı da alsaydınız oyuna keşke. Can Bozdoğan'ın ilk 11 başladığı bir yerde Pjanic'in yedek kulübesinde oturuyor olması bana saçma geliyor. Diyeceksiniz ki ya da denilecek ki Pjanic'in işte maç temposunu bulması lazım. Kaç maç oldu geri döneli? Hala bulamadı mı?
Yazık. Gerçekten çok yazık. Giresunspor cephesinde kutlamak lazım. Takım savunması nasıl yapılır? Çok net bir şekilde bunu gösterdiler. Ben ligde kaldıklarını düşünüyorum. Buradan aldıkları bir puanla değil ama daha öncesinde, daha önceki maçlarda gösterdikleri mücadeleyle bu puanları, daha doğrusu ligde kalmayı garantiledikleri fikrindeyim. Ama her şeye rağmen kalesini iyi savunan, gerçekten takım savunmasını iyi yapan harikulade bir takımdı bugün. Orada da tek eleştirebileceğim nokta Hakan Keleş'in hamleleri. Yani Umut sakatlanmasa Balde'yi oyuna almayacaktı. 66. dakikada geldi Giresunspor'un değişikliği. İlk değişiklik. Sonra 76, ardından 88. Kenarda bekleyen bir Diabate var. Mesela neden Diabate'yi hiç oyuna almadı? Tamam, ben de ilk 11 başlasın demiyorum. Süleymanov ve Serginho bence Diabate'den çok daha öndeler. Ama neden hiç oyuna almadınız? Anlaşılır gibi değil. Kadro dışı kaldığı söylenen ama benim gördüğüm kadarıyla maç kadrosunda yer alan Emre Taşdemir mesela. Aziz Behiç'le önlü arkalı oynayamaz mıydı? Ya bunların hepsi bir parametre. Değerlendirildi mi? Değerlendirilmedi. Ama şu bir gerçek. Buradan alınan bir puan çok kıymetli, çok anlamlı. Ve dediğim gibi Giresunspor zaten birkaç hafta öncesinden ligde kalmayı garantilemişti. Çünkü rakipleri çok kötü oynuyorlar. Mental olarak da tükenmiş durumdalar. Bunu gösteriyorlar. Ama ligde kaldık diye de sadece savunma yaparak ne bileyim benim aklıma çok yatmıyor açıkçası. Neyse. Evet, önemli bir puan aldı Giresunspor. 39 puanla başlamıştı bu haftaya ve puanını 40'a yükseltti. Beşiktaş ise 50 olan puanını 51'e çıkardı. Şimdi geçelim istatistiklere. Beşiktaş çok zorladı mı? Rakip kalede çok fazla göründü mü? Yani çok fazla pozisyonun olduğunu düşünmüyorum. Hatta en önemli, en net pozisyonlardan biri 50. dakika. Sonrasında pozisyon yok. Yani uzatmaları da hesaba katarsak 43-44 dakikalık süre içerisinde Beşiktaş'ın net pozisyonu yok. Sonra hafta içerisinde Valerien Ismael ne kadar güzel oynattı diye övülecek biliyorum. Ya da bu maçta puan kaybettikten sonra hocayı eleştirmek için daha erken güzellemeleri de yapılacak. Sonra kulüpler neden bu kadar gerideler? Trabzonspor nasıl bu kadar farkı açtı? İşte bu yüzden. Kötüyü övmeyin, vasata alışmayın, alıştırmayın. Peki geçelim istatistiklere. Toplam şut Giresunspor'un 9, 3 tanesi kaleyi bulmuş. Beşiktaş'ta bu rakam 14. 14 kez kaleyi yoklamışlar. 4 tanesinde isabet var. Topla oynama oranında Beşiktaş'ın 69'a 31'lik üstünlüğü var. Ama %69 topla oynamak demek çok bir şey ifade etmiyor. Skoru alamıyorsanız isterseniz %100 oynayın. Pek bir önemi yok yani. Mesela pas sayısında da ciddi bir üstünlüğü var Beşiktaş'ın. 619 pas yapmış siyah beyazlı takım. Ev sahibi Giresunspor 285 pasta kalmış. Ama o pasları İşte yana mı yapıyorsunuz yoksa dikine mi yapıyorsunuz? Bu önemli. Evet, Beşiktaş rakip yarı sahada çok fazla göründü belki ama işte diyorum ya, skoru alamadıktan sonra pek bir anlamı yok. Pas isabet oranında da %83'e %59'luk Beşiktaş'ın üstünlüğü olduğunu söyleyelim. Bunun dışında yani ev sahibi takım çok fazla rakip kalede görünmedi. Evet, geldiği zaman da etkili geldi. Ama onun dışında seyir zevki çok yüksek karşılaşmalardan biri değildi. Ben açıkçası bu haftanın sonucunu en fazla merak ettiğim karşılaşmalarından biri olarak görüyordum bu maçı. Çok da beklediğim gibi geçmedi. Yani biraz kısır bir karşılaşma denilebilir. Oyunun hem ilk yarıda en başında hem de ikinci yarının başlarında biraz tempo yükselir gibi oldu ama sonrasında oyunun temposunun düştüğünü ve sadece Beşiktaş taraflı oynandığını söyleyelim. Evet, Beşiktaş taraflı oynandı ama çok doğru işler yapıldığını da düşünmüyorum. Peki şimdi Alex Teixeira, Batshuayi, Ghezzal. 3-4-3 sisteminde ileri üçlü bu şekilde. Batshuayi ortada, Teixeira solda, sağda da Rachid Ghezzal. Üçü de etkisizdi bugün. Üçü de etkisizdi. Ve Ghezzal'a 90 dakika katlanmış olmak da büyük bir başarı. Ghezzal bence Beşiktaş kariyerindeki en kötü maçını oynamış olabilir. Orta sahaya baktığım zaman Can Bozdoğan ismini görünce zaten fenalık geçiriyorum. Ya bakın, Beşiktaş'ın orta sahasında Can Bozdoğan olmaz. Can Bozdoğan olmaz. Bu benim kendi fikrim. Geçen sene Atiba Joseph oynuyordu. Biri kesiciydi. Diğeri daha çok 8 numara gibi, 10 numara gibi yeri geldiğinde ileriyi besliyordu. Şimdi şu orta sahada Can Bozdoğan ve Josef de Souza orta sahasında, merkezinde hangisi ileriyi besleyebilir? Joseph çok iyi bir kesici. Can Bozdoğan ileriyi besleyebilecek bir oyuncu değil. Beşiktaş kalitesinde de değil de onu da söyleyeyim. Savunmada da Wellington yoktu. Necip Uysal onun yerine forma giydi. Wellington kart cezalısıydı bildiğiniz gibi. Montero'yu beğendiğimi söyleyebilirim. Joseph'le beraber Beşiktaş'ta. Karşı tarafta da Sergen Piçincioğlu ve Alexis Perez çok çok iyi bir maç çıkarttılar. Alexis Perez zaten Galatasaray'ın da gündeminde olan bir oyuncuymuş. Sene sonu Giresunspor ve Galatasaray tarafları masaya oturacak bu transfer için. Doğru bir hamle olur düşüncesindeyim. Onu da söylemek istiyorum. İyi oynayan bir stoper tandemi vardı bugün Giresunspor'un. Peki vakit kaybetmeden bir de pozisyonlara bakalım. İlk pozisyon 8. dakikada geldi Giresunspor'dan. Giresunspor etkili geldi. Süleymanov vurdu. Top dışarıya gitti. 9. dakika Chiquinho döndü vurdu. Yine az farkla dışarı giden bir top. 10. dakika Ghezzal'ın uzaktan bir denemesi var. Okan'da kaldı top. 18. dakika Montero ceza sahasına indirdi. Batshuayi topu aldı, döndü, vurdu, Okan çıkardı. 40. dakika Farkında mısınız? Arada 22 dakika var ve bu 22 dakikalık süre içerisinde iki takım da üretmedi. Zaten Giresunspor savunma yaptı diyoruz. Beşiktaş'ta da o üretkenlik yoktu. Devam edelim. 40. dakika Teixeira'nın şutu az farklı dışarı gitti. 44. dakika Gezal çok uzaklardan vurdu ki bence maçın hareketiydi. Hem Gezal'ın şutu hem Okan'ın kurtarışı. İki güzel hareket izledik diyebiliriz. Aynı saniyeler içerisinde. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıda da sadece iki pozisyon var. İkisi de Giresunspor cephesinden geldi. Serginho çevirdi. Savunma araya girdi. Tekrar denedi. Bu kez Ersin başarılıydı. Ve 50. dakika savunmada Vida müdahale edemedi. Süleymanov opsiyonu varken, yani o kadar saçma bir pozisyon ki pas opsiyonu var. Hemen sol tarafında Umut bomboş. Umut'a verse Umut golü atacak. Biraz bencilce bir hareketle kaleye vurdu. Ersin de aldı. Net bir gol pozisyonu olduğunu da söylemek lazım. Evet, pozisyonlar bu şekilde. Bir de giren çıkan oyunculara bakalım. Giresunspor hamlelerini geç yaptı dedik. Balde Umut değişikliği 66. dakikada geldi. Umut sakatlandı. Yerine Balde girdi. 76. dakikada Serginho Muhammed değişikliği vardı. Hafta içerisinde Muhammed'den çok memnunum dedi Hakan Keleş. Ama neden ilk 11'de oynatmadı ya da oyuna sonradan alacaksa neden bu dakikaya kadar bekledi? Bu da bir soru işareti. 88. dakikada da oyundan düşen Süleymanov'un yerine Zeki girdi. Beşiktaş cephesine bakarsak Enkudu Pjanic 55. dakikada oyuna girerken etkisiz Teixeira ve Can kenarı geldi. 76. dakikada da Güven Umut Meraş ikilisi oyuna girdi. Rıdvan Batshuayi kenarı geldi. Bu hamlelerin doğru olduğunu düşünüyorum. En azından Umut Meraş hamlesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rıdvan maçın ilk yarısına göre ikinci yarıda biraz daha etkisiz olan taraftı. Arda kardeşlerle ilgili de eklemek istediğim küçük bir not var. Bu kadar oyunu durdurma, bizi futboldan soğutma. Ve Giresunspor taraftarı hiç susmadı. İnanılmaz destek oldu takımına. Takımını itmek istedi ama takımı bugün savunma yapmayı tercih etti. Olsun. Burada kazanılmış, Beşiktaş'a karşı kazanılmış bir puan önemliydi. Nerede geçen hafta Alanyaspor karşısında 4 atıp oyunu rakip yarı sahaya atan, orada oynayan Beşiktaş. Nerede bu Beşiktaş? Çok farklılık var gerçekten. Peki toparlayalım. Süper Lig'de 33. haftanın kapanışı yarın yapılacak. Galatasaray'la Öznur Kablo Yeni Malatyaspor karşı karşıya gelecek. Ardından bu maçın sonrasında yine burada yayında olacağız. Güzel bir akşam, devamında da iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.